Herkese merhabalar. Yarınki Ankara programını e, kısaca değerlendireceğim. Çok fazla vaktim yok. Güzel bir program var. E, muhtemelen ikinci at çıkabileceğini düşündüğüm bir bankom var. E, onun üzerine oyunumu kuracağım. E, kendi oynayacağım oyunu paylaşacağım. Hatta birazdan yatırmayı da düşünüyorum oyunumu. Hiç yarına bırakmayayım diyorum. Şimdi oyunum e, bir ayak aslında azat geçilebilir. O ayak e, azat geçersek çok bir şey de tutmayacak. otuz kırk lira gibi tutacak ama e, ben tamamını yatıracağım. Tamamını yatırdığım zaman da yaklaşık e, iki yüz civarı tutacak. Ben kendi yatır, yatıracağım şekilde söyleyeceğim. Siz e, belirteceğim iki ayaktan hangisinden kısmak istiyorsanız e, kendiniz kısabilirsiniz. Çok fazla vaktim yok, dediğim gibi on dört dakika var. E, sohbet çok uzadığı zaman da e, çok e, randımanlı olmuyor. E, bazen arkadaşlar e, yayının ritmi düşük e, gibisinden yorumlar yapıyor. Haklılar. E, çok fazla sohbet muhabbet araya girdiği zaman e, çok e, tahminler biraz dağılabiliyor. E, yayına konuk olan herkese teşekkür ediyorum. E, selam gönderen arkadaşlar var. Murat Üstün, Cihan Topal, e, Kenan Kaya, Orhan Metin Şöz, Sebahattin Tekin. E, aleykümselam arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. E, güzel bir program var. Ben hızlı hızlı başlayayım. Arada yeni gelen arkadaşlara da e, e, gene mesajlarını okur. Şimdi ilk ayak e, dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metre kum pistte baş, e, kum pistteki bir mücadeleyle başlıyor. Arkadaşlar bir retweet yapabilir miyiz? E, çünkü aniden biraz spontane gelişti. Herkesin de elinde telefon yok. E, en azından e, şu an Twitter'da aktif olan arkadaşlar e, veya birazdan aktif olabilecekler görürlerse e, katılmış olurlar. Veya diğer platformları kullanıyorsanız Facebook vesaire gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Ben kısa kısa hemen geçeceğim yarışları. Evet. E, altılı Ganyan şartlı üç bir mücadeleyle başlıyor. dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metre kum pist. Şimdi burada e, bana göre burada bu mesafenin en iyi atı beş numaralı Skywolf. Fakat bir aradan geliyor. E, şimdi ben iki yerden kontrol ettim. Birinde galopları eksik gözüküyor ama e, diğer tarafta kontrol ettiğimde yeterli hazırlıkları olduğunu gördüm. beş numaralı Skywolf'ün bu ismi atlamayalım. Ancak ondan öncesinde e, iki isme şans vereceğim. Normalde beş numaralı Skywolf bu grubu geçebilecek yetenekte ama arası olmasından dolayı her ne kadar uzun işi de olsa da Ee, onun önünde iki isme şans vereceğim. Bir tanesi e, burada bir numaralı Duello. Bu ismi normalde hep kısa mesafede koştular. Başarılı yarışlarda koştu. Uzun da pek denemediler. Ancak son yarışta uzun mesafeyi de yapabildiğini gösterdi. Bir numaralı Flat Out'tayı Duello. Flat Out, Flat Out yavrusu diyelim daha doğrusu. Ee, rakip hanesinde burada değerlendirilebilecek isimler iki numaralı Punch Mal. Ee, Pleasantly Perfect temsilcisi Ahmet Çelik tercihi var. Uzun mesafede de güzel yarışlar koşuyor. Ee, ben etkili bir performans e, göstereceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi burada bu iki isim e, şöyle bir çekincem var ufaktan. Duello, Punch Mal yarışı önlerde alan atlar. Umarım birbirlerine ya sana ya bana demezler. Ee, öyle bir durum olmazsa bir ve iki numaralar e, bu koşuda ilk iki şansı hak ediyorlar. Bu iki isimden sonra e, bir isimden daha bahsedeceğim. Demin de söylediğim gibi beş numaralı Skywolf. E, çok çok kaliteli bir isim. Uzun mesafeye yatkın, başarılı yarışları var. Kocakaya tercihi var. İdmanları iyi. Üçüncü isim olarak da onu yazdım. Şimdi burada e, gidişat avantajı olan burada bir de e, her ne kadar Mourinho olsa da ben son yarışını açıkçası beğenmedim Mourinho'nun. E, çok başarılı bulmadım. E, startta da fazla oturdu. Şimdi şöyle bir şey de var. Bunu da söyleyeyim. Bir kere startta kalan her zaman kalabiliyor. Atlar onu zihnine bir yerine yerleşiyor. E, o yüzden e, hem ondan sebep hem de önceki yarışlarını da açıkçası çok beğenmedim. Ama bir gidişat avantajı var. Ben şablonuma bir iki beş yazdım. E, Mourinho'yu yazmadım ama gidişat avantajı dediğim gibi var. Yok değil. E, yarışın önde bu iki ismin birbirini yiyebileceğini düşünüyorsanız sonlarda gelebilecek bir isim ekleyebilirsiniz. Atıyorum Ivor tutuyorsunuzdur dört numara veya Mourinho tutuyorsunuzdur. Ekleyebilirsiniz ama ben buraya e, kendi oyunumda bir iki beş geçeceğim. İkinci ayağa geldim. Şartlı beş bin mücadele, bin beş yüz metre kum pist. Şimdi burada yarışın gidişatı direkt bir numaralı Tumbul Çiçeği'ne yarıyor. Biraz daha kilosu hafif olsaydı ben oyunumda e, direkt banko rakipsiz önerecektim ama altmış bir kilo beni biraz tereddüte etti. Gene de ilk şans onun. Şimdi koşuya baktığım zaman yarışta koşuyu süratlendirecek isimler var önde kabullenebilecek. Kimler mesela? Kadam var. Gümüşkesen ön tarafa çıkar. Önlerde kabullenir, kabullenebilir yarışı. iki üç dört gidebilir yarın muhtemelen. Baba Arif gene e, muhtemelen Kadan'ın belki arkasında yatabilir. Karaca Kurt gene üç dört gidebilir muhtemelen. Şimdi bu gidişatta e, önde bir tempo oluşursa kime yarar? Tumbul Çiçeği'ne yarar, Masum Kral'a yarar. Ben burada Tumbul Çiçeği'ne ilk şans veriyorum. Hele ki startta kalmazsa Ciddi şekilde avantajı olacak. E, yarışı kazanabilir. Favori hanesinde değerlendirelim. Sonrasında e, burada e, altı numaralı Kadan diyeceğim. Her ne kadar dediğim gibi ön tarafa çıkan atlar olsa da e, kalitedir. Bu tarz mesafelerde her zaman başarılı yarışlar yapabiliyor. Yazalım. E, daha sonrasında dört numaralı Baba Arif. Bir Kaysber temsilcisi. Tam gücünü sahaya yansıtamıyor. Yansıtsa çok farklı bir isim aslında. iki numaralı Karaca Kurt ve üç numaralı Masum Kralı da buraya yazalım. Masum Kralı biraz atlamayın. Biraz gerilerde saydığıma bakmayın siz. Masum Kral'ın ciddi bir gidişat avantajı olacak yarın. Muhakkak kuponlarda bulunsun. Ee, şöyle diyeyim ben e, ikinci ayak için. bir altı dört üç ve iki. bir altı dört üç ve iki e, benim oyunumda yer vereceğim isimler. Mesajlar hemen okuyup e, diğer ayağa geçeceğim. Üçüncü ayağa. Çok fazla vaktim yok. beş altı dakika içinde bitirmem gerekiyor. Osman Bey iyi yayınlar demiş. Adnan Bey gene aynı şekilde. Deniz Altın Kalem selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Nermin Tekin selamünaleyküm. Serkan abi Uğur serbest ben demiş. Eyvallah aleykümselam. Hayırlı akşamlar. Günay Özkan selamlar iyi geceler demiş. Aleykümselam. Mert Karakaş iyi akşamlar kolay gelsin bol şanslar demiş. Hayırlı akşamlar dostum teşekkürler hoş geldin. Alparslan Akıncı totemden kovulan Mourinho burada gelmesin demiş. Tot- Tottenham demek istedin herhalde dostum. Evet. Talat Kaçar merhabalar demiş. Ali Yılmaz iyi yayınlar demiş. Orhan Metingöz Ankara'da sağlam tek bulmak zor demiş. Bulan oyunu bulur demiş. Beğeniye basalım demiş Serdal Deniz. Evet kırk sekiz kişi şu an yayını takip eden. Arkadaşlar beğeni tuşuna basabilirsek sevinirim. Biraz spontane oldu yayın. Gene de e, fena toplanmadık. Bir anda saat vermeden bir anda yaptık yayınımızı. Evet, üçüncü ayağa geçiyorum. Şimdi burada burada e, ben banko tercihimi kullanacağım. Muhtemelen ikinci, üçüncü at çıkabilir. Cazip bir konumda olacak. Ama bu at benim dikkatimi çekti. Arkadaşlar bu at benim dikkatimi çekti. E, son yarışını ben çok beğendim. Yani pist farklıydı. Sürekli şehir şehir dolaştırılıyor. Ama ben bu atı beğendim. Kimden söz ediyorum hemen söyleyeceğim. Değişik bir orijini var. Çok ülkemizde olmayan.
Commit, Commitment. Evet, Commitment. Doğru telaffuz ettiğimi düşünüyorum. Point of Entry yavrusu. Evet, değişik bir orijin var. Şimdi İzzet Aksoy ekürüsün. Şimdi yarış bir kere maiden bir yarış. Bu tarz ekürlerin ben e, maiden'da dolaşmak gibi bir şey olacağını düşünmüyorum. E, yabancı bir orijini var. E, iyi ellerde bakılıyor. dokuz kulvardan çıkıyor. E, şimdi bir de şunu söyleyeceğim. Son yarışını ben çok beğendim. Şimdi pist farklıydı diyebilirsiniz ama e, bu isim ilk yarışını Ankara pistinde gene Ankara'da yaptı. Yani bin iki yüz bir on yedi o gün için ilk kez koşan taylar için iyi bir performans sergilemişti. bir on yedi elli yedi yaparken. Sonrasında ara verdi. Bir tane koşu gördü ki kötü koşmadı. Kumru'nun yarışıydı sanırsam. O gün ikinci kaldı. Yani ben onu yarış gördü diye kabul ediyorum. Sonrasında İstanbul'a gelip yaklaşık bir ay, bir ay, bir ay on gün öncesinde iki bin metre sentetikte ben o yarışını gerçekten çok beğendim. Hemen bakıyorum. Evet. Yani Raving Moon, Passion Runner, Yusra Bebek. Şimdi bu isimler çoğu yarış kazandı yani. Boş atlar diye. Şimdi kafa kafaya fotoya girdi at Miss Defne. Bu Miss, Miss Defne son yarışında kimlerle fotoya girdi arkadaşlar? Hemen söyleyelim. İlyon, Karkız, Age of Love. Yani düşünün bu atlar. Bunlar açık yarış atları arkadaşlar. Bunlar açık yarış atları. Ee, şimdi o yüzden kuponumda yer verdim. Ee, daha doğrusu kuponumda banko olarak e, işaretledim. Geldim dördüncü ayağa. Şimdi dördüncü ayak zor bir yarış arkadaşlar. Buraya çok fazla e, uzatmayacağım. Şimdi şarpa var diyebilirsiniz. Hazırlıkları var. Aradan geliyor ama aradan geliyor. Korkuyorum arkadaşlar. Fit durumda isimler var. Ben o yüzden e, tek geçmem. Ondan sonra göğüs geren var. Yavaş yavaş yarış gördü. Bu at çok potansiyelli bir at. Üst üste yarışlar gördü. Bu mesafeyi de yapabilen bir isim ancak zor bir yarış. Ben burada ciddi bir sürprizin olabileceğini düşünüyorum. Yani göğüs geren şarpa. Yani kuponların çoğu, bilhassa küçük kuponların çoğu böyle geçecektir ama e, yani ben burada bir, üç, iki, dört, altı, sekiz, beş, dokuz, on, bir, üç, iki, dört, altı, sekiz, beş, dokuz, on, yani hatta bir isim kaldı. Öyle yaptığımız zaman da arada geri gelebiliyor. O yüzden çok mantıklı bir şey değil bir ismi dışarıda bırakmak. Ee, öyle diyorum, şimdi kendim yazmayıp yatacağım.
Kimden bahsediyorum? yedi numaralı Fire of World oldu, kaldı. E, son yarışlarındaki performanslarını çok beğenmedim ama istiyorsanız onu da ekleyin. Ama ben dediğim gibi sıralamam bir, üç, iki, dört, altı, sekiz, beş, dokuz ve on. Çok detaya girmeyeceğim. Yani kalite olarak dediğim gibi sırıtan isimler Göğüs Geren ve Şarpa ama dediğim gibi Şarpa aradan geliyor. Tamam kalitedir ama e, yani hazır isimler var. E, Göğüs Geren yavaş yavaş üzerine koyuyor. O da tam yüzde yüzüne ulaştı mı soru işareti. O yüzden ben burayı biraz kalabalık geçme taraftarıyım. Şimdi geldim beşinci ayağa. beşinci ayakta e, son yarışını bana göre e, kazanması gereken bir isim vardı. Babacan'dır. Şimdi o gün mesafe biraz kısaydı. E, bu kez mesafe iki bin yüz. Bir de o gün Ankara'ya ilk defa geldi. Şimdi rakım, Ankara'nın rakımı hep konuşulan bir durum. E şimdi geliyorsun böyle bir de aprantisi. Yani kazanabileceği yarışta ben çok idare edebildiğini düşünmüyorum. O gün o şekilde kaybetti. Ben o gün hatta kendim e, biraz ganyan da aldım ona. O gün fotoda kaybetti. E, yayını kaçıran arkadaşlar e, zaten çok uzatmayacağım. Dediğim gibi birazdan bitireceğim. E, iki üç dakikaya bitirmeye çalışacağım. E, geri sarıp hemen izleyebilirler. Çok uzatmayacağım ki hani izleyenler için de sıkıntı olmasın. Şimdi dört numaralı Babacan'dır. E, bu sefer mesafe uzadı. Düzgün binici var. Ankara'ya alıştı. Favori hanesinde değerlendiriyorum. bir numaralı Berat Efe. Son yarışını beğenmedim. Ama uzun da fena almayan yarışı, yarışları var. Bu grupta kalite isimlerden biridir. üç numaralı Aldeniz. Arası var. Geçen bir yarışta koşacaktı, koşmadı. Hışman Çizik biniyor. Yavaş yavaş bu ismi çok iyi yarışlarda göreceğiz. Çok üst düzey performanslarını izleyeceğiz. E, o sınıfı var, o potansiyeli var. İkinci yarışında, daha hayatın ikinci yarışında Maiden'da gösterişli bir şekilde kazanırken zaten onu ispatlamıştı. E, bir de son olarak ben bu yedi numara Kösef, yani ön tarafta ben Ağamsın'a şans vermedim. E, her ne kadar bir tempo üstadı Saadettin Poyraz olsa da e, Kösef'le ön tarafta didişeceklerdi. Bir de çok e, beni tatmin etmedi. Yani var ikincilikleri falan uzun mesafede ama Ağamsın beni çok fazla performansıyla son dönem tatmin etmedi. Yani isteyen yazabilir. Bir, bir yerlerde bir şekilde risk alacaksın. Her yere de hepsi yapamıyoruz. O nedenle e, ben burada ilk defa uzuna çıkacak olsa da bir son alp temsilcisi yedi numara Kösef e, elli dört kilolu, elli dört kilo taşıyacak. elli dört kiloluk sikletiyle Akın Sözen'le yedi numaralı Kösef'i de kuponumda e, yazacağım. Bir uzunda görmek istiyorum. Son olarak ben e, son ayakta dokuz numaralı Vampir diyorum. E, on dört numaralı İşini Bilir'le iki, ilk iki şansı vereceğim. İşini Bilir azatlı koşularda biraz daha kollayalım. Biraz daha e, azatlı koşu olsaydı favori hanesinde değerlendirecektim ama gene de çok aşırı formda bu isim. Dikkat edin. Biraz koşu kalabalık. Bu isim e, dışarılardan gelmesi lazım. Korkuyor. Yanında at gördüğü zaman korkuyor.
E, yarış hızlı gidecek. E, öyle bir avantajı var. Hızlı yarış istiyor, az atlı yarış istiyor. Bunlar aklınızda olsun. E, yine de çok üst düzey bir formu var. Bakın burayı geçip daha iyi gruplarda bile kazanabilir. Yeter ki start problemi olmasın. Az atlı koşu yakalasın, hızlı gitsin. E, dokuz on dört dedim. Vampir işini bilir. altı numara Özyel, dört numara Gümbike, beş numara Ildır Esintisi, iki numara Çakmakşah diyorum. dokuz, on dört, altı, dört, beş ve iki diyorum. Herkese bol şanslar, hayırlı akşamlar.